Kentte marketlerin raflarında satışı gerçekleşen ithal çaya zam geldi. Alım gücü düşen vatandaşlar bir iki kilo yerine yarım kilo almaya başladı.
Elhamdülillah e, yani Rabbimize şükürler olsun.
Çaykur, çay fiyatlarına son doksan yedi günde dördüncü kez zam yaparak yüzde on beşlik bir artış yaptı.
Salçası, isotuydu, baharatıydı, nar ekşisi
Bu yeni zamlarla birlikte ithal çay fiyatları yükselişe geçti.
çok şükür iyi. Çayımız tabii ki neden satılmasın? Satılıyor. Ve e,
Kuru çay fiyatlarına sekiz Haziran'da yüzde kırk üç zam, on dört Temmuz'da yüzde dokuz virgül beş, on beş Ağustos itibariyle yüzde dört virgül beş oranında üçüncü bir zam yapılmıştı.
devam edecek ve dönecek. Vatandaş biliyor. Vatandaş bu ürünün dolar
Haziran ayından bu yana kuru çay fiyatları yüzde seksen sekiz virgül iki oranında yükseldi.
yükselişler var. Dolar yükselince fiyat
Yeni fiyat listesine göre çaya yapılan zam yüzde on beşlik bir kiloluk çayda on dokuz virgül otuz beş liralık bir artış yaşattı.
dolar bazlı geliyor. Karabiber de dolar bazlı geliyor veya e, çayımız da dolar bazlı geliyor. Dolar,
yüz yirmi dokuz lira olan bir kiloluk çay paketi yeni zamla birlikte on dokuz virgül otuz beş lira artarak yüz kırk sekiz virgül otuz beş liraya çıktı.
e, dökme çaylarımız iki yüz seksen liradan başlıyor.
Kentte en çok tüketilen ithal çay, halk dilinde ise kaçak çay kilogramı iki yüz seksen ile üç yüz elli liraya yükseldi.
Satışta. E, ne diyelim? Tüm esnaf kardeşlerimize hayırlı işler diliyoruz. Hani dolar yükselince fiyatı yükseltmeyi biliyorsak dolar düşünce de bu fiyatları düşürmeyi bilelim. Bizim alışımız düştü. Fiyatlarda düşüş var. Herkes fiyatı düşürsün. Vatandaşa hani e, dolar yükselince yükseltip dolar düşünce de kafamızı kuma sokmayalım. Bizle Çaykur'un bir alakası yok. Bizim ürünlerimiz bahsettiğim gibi ithal gelen ürünler. Dolara baz, dolar bazlı olarak gelen ürünler. O yüzden Çaykur'un çay fiyatlarıyla bizim ürünlerin pek bir bağlantısı yok. Sri Lanka'dan geliyor.